Adnan şey demokrasiye geçtik. İyi. Millet yedi birbirini. yirmi, Adnan Menderes demokrasiyi yok etmiş. Darbe geldi, dedi ki demokrasi için darbe yaptık. yirmi yedi Mayıs darbesi. Şimdi İnönü demokrasiye geçirdi. Arkadan Adnan Menderes demokrasiye geçireceğim dedi, geldi. Geçiriyor. Yetmedi, bir de yirmi yedi Mayıs darbesi demokrasiye geçireceğim dedi. Geçirdi. Arkadan Demirel iktidar oldu. Demokrasiye geçireceğim diyor. Bu yetmiş senedir demokrasiye geçiriyorlar ya. E, o da geçirdi. on iki Mart darbesi geldi, demokrasi geçireceğim. İyi. Ya bunlar hep geçiriyor. on iki Eylül geldi. Ah bırak bırak bırak.